Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde matris konusunda kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. İlk olarak kolon operatörleri hakkında bilgi vereceğim sizlere. Kolon operatörü İngilizce iki nokta üst üste ifadesinden geldiğinden dolayı biz buna kolon operatörü diyoruz. Örneğin bir, iki nokta üst üste on dediğimiz zaman bir ile on arasındaki sayıları bize sıralamaktadır. Ya da üç, iki nokta altı dediğimiz zaman üçten başlayarak altıya kadar olan sayıları bize sıralamaktadır. Mesela biz artış miktarını bir değil daha farklı bir rakam olmasını istiyoruz. O zaman yapmamız gereken bir, iki nokta artış miktarı iki nokta son sayı yani on diyelim. O zaman birden başlayarak ona kadar ikişer ikişer artarak e, bize sayıları verecektir. Yani bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde. Gördüğünüz gibi burada son rakam on değildir. Başlangıç rakamı, ilk başlangıç rakamını alırız. Daha sonra artış miktarıyla diğer rakamları elde ederiz. Bunun on olması gibi herhangi bir mecburiyet yoktur. Yani başlangıç rakamından ona kadar olan sayıların gösterilmesi demektir bu. Örneğin artış miktarını birden daha küçük bir değer girelim. bir, iki nokta sıfır nokta beş, iki nokta on diyelim. Bu sefer birden başlayarak yarımşar yani sıfır nokta beş şeklinde artışlarla on rakamına ulaşacaktır. Gördüğünüz gibi bir, bir buçuk, iki şeklinde on rakamına ulaşacaktır. Dikkat edilmesi gereken başka bir husus da MATLAB'da ondalık sayılarda nokta kullanırız. Virgül değil. Yani virgül kullanmak başka bir şey ifade eder. Örneğin bir, iki nokta iki virgül beş diyelim. iki nokta on diyelim. Yani bunun birden başlayarak iki nokta beş artışlarla on değerine ulaşmasını beklerken çok farklı bir şeyle karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi bu ifadeye girdiğimizde yaptığı işlem şudur. İlk önce şu işlem yapmaktadır. Yani birden başlayarak iki sayısına kadar, yani bir ve iki. Daha sonra beşten başlayarak on sayısına kadar olan rakamları göstermektedir bize. Yani virgül noktanı, noktayla aynı e, şey ifade etmemektedir. Bu konu önemlidir. E, çünkü çok farklı sonuçlarla karşılaşabiliriz. Kolon operatöründeki değerler e, bir sayı olmak zorunda değildir. Örneğin sıfırdan başlasın diyelim. Daha sonra pi bölü dört artışlarla pi'ye kadar Ee, devam etsin. Görmüş olduğunuz gibi ilk değerimiz sıfır. Daha sonra pi bölü dörtlük artışlarla pi sayısına kadar ulaşmış bulunuyoruz. Şimdi herhangi bir değişkenimize matris atayalım. Örneğin m eşittir köşeli parantezle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört nokta virgülle ikinci satırımıza geçiyoruz. iki, üç, bir, beş, yedi. Fazla yazdık bir tane. Şunu silelim. Te, bir sonraki satırımıza geçiyoruz. sekiz, dört, üç, altı diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi matrisimizi oluşturduk. Bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz örneklere hatırlayacak olursanız matrisin herhangi bir değerine ulaşabiliyorduk. Yani bir önceki dersimizde sadece bir değere ulaşıyorduk. Şimdi e, kolon operatör yardımıyla birden fazla değere ulaşabiliriz. Örneğin m parantez birden ikiye kadar, yani daha önce bahsettiğimiz gibi burası satır, yani ilk satır ve ikinci satır, yani ilk satır ve ikinci satır demektir bu. Virgülden sonra girmiş olduğumuz kısım ise kolonu. Buna iki diyelim. O zaman ne yapmış oluyoruz? İlk satır ve ikinci satırımızı alıyoruz. Fakat burada ikinci sütunumuzu almamız gerekiyor. Yani kesişim noktası neresi bunların? Satır şu şekilde alacak olursak ilk satır ve ikinci satır ve ikinci sütun. O zaman iki ve üç değerlerini görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi iki ve üç değerlerini. Şöyle bir örnek verelim. M yine parantez birden ikiye, yani satırlarımız ilk satır ve ikinci satır virgül ikinci sütun ve ikinci, üçüncü sütun diyelim. Enter'a tıkladığımız zaman ilk satır ve ikinci satır. Gördüğünüz gibi bunlar ilk satır ve ikinci satırımız. Ve sütun kısmı ikinci sütun ve üçüncü sütun. Yani burası ve burası. Bunun kesişim noktası nedir? iki, üç, üç, bir. Gördüğünüz gibi kesişim noktası budur. Yani yapmış olduğumuz işlemde satır ve sütunların kesişim noktasını elde etmiş oluyoruz. Başka bir örnek verelim. M ikiden üçe virgül, yani ikinci satır ve üçüncü satır alıyoruz bu sefer. Ne diyelim? birden dörde, yani tüm kolonlar. Ne demek bu? İkinci satır ve üçüncü satırdaki tüm kolonlar. O zaman şu an seçmiş olduğumuz tüm rakamları görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu rakamları görüyoruz. Ve şu tamamını, yani birden dörde kadar tanımlamak yerine sadece iki nokta üst üste kullanarak tamamını ifade edebiliriz. Üstte kullandığımız şu ifadeyi aynı zamanda şu şekilde yazabiliriz. ikiden üçe, yani ikinci satır ve üçüncü satır dedikten sonra virgülden sonraki kısma iki nokta üst üste dediğimiz zaman yine aynı sonucu elde edeceğiz. Çünkü iki nokta üst üste kullandığımız zaman tamamı demek. Yani ikinci satır matrisimiz burada. İkinci satır ve üçüncü sütun alıyoruz. İki nokta üst üsteyi kullanarak tüm sütunları almış oluyoruz. Şu şekilde dersek biraz daha açıklayıcı olacak kanaatindeyim. iki nokta üst üste virgül iki nokta üst üste dediğimiz zaman yani tüm satırlar ve tüm sütunlar. Yani bunun kesimi nedir? Tüm satırlar burası. Aynı şekilde tüm sütunlar da burası olacağından dolayı elde edeceğimiz sonuç, pardon şurayı düzeltelim. Elde edeceğimiz sonuç matrisin tamamıdır. Gördüğünüz gibi tüm değerler aynıdır. Bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz matristeki değerleri değiştirme işlemini kolon operatör yardımıyla değiştirelim. Örneğin M parantez içinde birinci satırdan ikinci satır, yani bir ve ikinci satır virgül üçüncü ve dördüncü kolon, yani üçten dörde kadar olan kolonlar. Bu ne demektir? Birinci ve ikinci satırımız burası. Üçüncü ve dördüncü kolonumuz da burası. Dolayısıyla kesişim noktası üç, bir, dört, beştir. Bu seçmiş olduğumuz değerlere eşittir eksi bir diyelim. Gördüğünüz gibi bu değerlerimiz eksi bir olmuştur. Yani kolon operatör yardımıyla matristeki birden fazla değerin değerini değiştirebiliriz. Herhangi bir değişiklik yapabiliriz. Hatırlayacak olursanız matrisin boyutları dışında bir değer verdiğimizde Boyutları aştığımıza da dair bir uyarı alıyorduk. Tekrar örnek verecek olursak dördün biri diyelim örneğin. Dördüncü satırın birinci sütunu. Bizim matrisimiz üçe dörtlük bir matris olduğundan dolayı hata uyarısı alacağız. Fakat biz M dördün birine herhangi bir değer atadığımız zaman iki diyelim örneğin. Gördüğünüz gibi dördün birine istediğimiz değeri atıyor. iki değerini. Ve diğer değerlere otomatik olarak sıfır atıyor. İlk dersimizde bahsettiğimiz gibi tüm satırdaki kolon sayıları eşit olmak zorundadır. Burada dört tane kolon olduğundan dolayı biz buraya bir tane sayı eklemiş olmamıza rağmen diğerlerine otomatik olarak sıfır değerini atayarak matrisimizi tamamlamış bulunmaktadır. Son olarak AND ifadesinden bahsedelim. M parantez birinci satır olsun. Sütunlarımızda ikinci sütundan AND dediğimiz zaman burada yapılacak olan işlem ilk satırı alacak ve ikinci sütundan ikinci sütundan yani end dediğimiz son sütuna kadar, artık kaç tane sütun varsa oraya kadar olan tüm değerleri bize gösterecek. Buradaki ifade ikiden başlayıp sona kadar olan değerler. Gördüğünüz gibi iki, eksi bir, eksi birdir. Bir başka örnek verelim. M birden end'e yani sona kadar, ilk satırdan son satıra kadar virgül sütunlarımızı da ikiden dörde kadar diyelim. Bu sefer ne oldu? Yani tüm satırları alacak. Sütunlardan da ikiden dörde, yani bu sütun alacak, bu sütun alacak ve dördüncü sütunumuzu alacak. Gördüğünüz gibi değerler iki, üç, dört, sıfırdan eksi bir, eksi bir, altı, sıfıra kadar olan değerler. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.